Arkadaşlar bugün 24 saat oturma videosu çekiyoruz. Enes Batur gibi ve şu an kendisi babam çekiyor beni. 24 saat odarsan biz bir şeyin üstünde oturuyor. Ve ben de böyle kapıyla oynuyorum. Ne biçim bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. Gerçekten. <laughs> Ve
Selam arkadaşlar, ben Rüzgar Efe'nin babası. Hepinize merhaba. Lütfen abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
evet. Ve altına da ismimi yazacağım.
Ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Ve bir gün oyun da çekeceğim. Oyunla çekeceğim tabii.
Bu oyundaki kurallarımızı anlatayım mı arkadaşlarımıza Rüzgar'cığım?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuzdaki kurallarımız: tuvalete gitmek yok, işemek yok, yemek yemek yok. Hiçbir aktivitasyondan, her şeyden geri kalacağız. Oturmadan, ayağa kalkmadan oturma videosu cezalı. Kalkan olursa, eğer tuvaletini yaparsa bu video onun için çok kötü bir sonla bitecek.
Evet.
<clears throat> Evet Rüzgar, oyun hakkındaki düşüncelerin nelerdir dostum?
Yani bir daha yapmak istemiyorum. Bir daha öyle düşmek şişim gelmedi.
Neden, çişin mi geldi? Kakan mı geldi yoksa?
Hayır, hiçbir tarafım gelmedi.
Ama geldiği zaman kalkamayacaksın. Sakın altına yaparsan eğleniyorsun dostum.
Evet. Altıma da yaparsam eğleniyorum. <laughs>
Evet, başka takipçilerine demek istediğin bir şey var mı? Buradan selam gönder. Takip etsinler, beğensinler.
Bir gün de gerçek hayatta silah videosu çekeceğim. Her zaman ben silahları...
Silah videoları 18 yaş altı çocuklar için tehlikelidir Rüzgar'cığım. O yüzden senin buna yaşın yetmiyor ve bu yüzden çekemezsin.
Evet.
Minecraft olabilir. PUBG olabilir.
İstemiyorum. İstiyorum.
Call of Duty olabilir.
Ben PUBG yüklerim daha iyi.
Dostum sadece PUBG değil, arkadaşlarım bütün oyunları oynamanı istiyor.
Tamam. Bütün oyunları yükleyemem ya pahalı çıkarsa.
Hayır dostum, paralı oyun için demedim. Birini silersin, birini yüklersin, anlıyor musun?
Yani?
Yani bir oyunu oynarsın, bölüm biter ve kapıyla oynama, canını yakacaksın. Kapıyla oynama.
Tamam.
Bir bölüm bittikten sonra PUBG'den oyunu herkes izledikten sonra PUBG'yi siliyorsun ve yeni bir oyun yüklüyorsun dostum.
Hı.
İşte bu kadar basit.
Tamam.
Okey to.
I you.
Ben şimdi videoya son veriyorum. Arkadaşlar demek istediğim bir şey var mı?
Hayır.
Nasıl hayır? Takip edip ve beğenmeyi unutmayın diyeceksin.
Evet.
Abone olun lütfen.
Evet.
Rüzgar Efe'nin yeni videolarını merak ediyorsanız onu takip edin.
Yoksa bir daha oyun yok lan size.
Hop, bu şekilde yaklaşamayız dostum. Onlar bizim kardeşlerimiz.
Bana ne?
Onlara kötü konuşamayız.
Bana ne?
Bana ne mi?
Evet.
Ne diyorsun sen dostum?
Delirtmeyin beni.
Hadi video bitti.